Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok pratik bir mercimek köftesi tarifi paylaşacağım. Öncelikle şöyle malzemeleri göstereyim. Burada iki su bardağı mercimeğimiz var. bir su bardağı ince bulgurumuz, bir tane kelle soğan, domates salçası ve biber salçası, maydanozumuz ve yeşil soğanımız var. Öncelikle mercimekleri pişirmekle başlayalım işe. Burada dört buçuk su bardağı su var. Üzerine mercimekleri koyup ocakta güzelce pişirmeye başlayalım. Ocakta mercimeklerimiz pişince biz de bu, e, soğanlarımızı güzelce doğrayalım. Ardından maydanozumuzu da güzel güzel ince ince doğrayalım. Burada da kelle soğanımızı güzelce doğrayıp soteleyeceğiz. Sonra salçayı karıştırıp üzerine dökeceğiz. Burada kelle soğanın pişmesi çok önemli. Eğer, e, tam pişirmeden koyarsanız ağzınıza o çiğlik gelir ve rahatsız eder sizi. İyice kavrulması gerekiyor. Güzel bir tavaya azar azar zeytinyağını dökeceğiz ve sonra da soğanımızı sotelemeye başlayacağız. Şimdi soğanlarımızı dökelim. Tavamızın içinde güzelce kavurma işlemine başlayalım. Burada görüyorsunuz mercimekler pişmiş. Şöyle bir karıştıralım. Birazcık içinde su var. O da bulguru içine şimdi hapsedecek o suyu. Güzelce bütün bulguru karıştırıyoruz ve ağzını kapatıyoruz. Bulgurumuz, e, şiş, şişmesine yardımcı olmak için birazcık bekleteceğiz. O sırada da salçamı güzelce koyup yağını güzelce çıkarttıracağım. Soğanlarla birlikte iyice harmanlanması gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi bulgur iyice suyunu çekmiş. Tam olarak bu sertlikte olması gerekiyor. Fazla cıvık yaparsanız yumuşak olur. Eğer suyu az olursa da bu sefer dağılır. Tam ölçüsü bu tam olarak. Bu ölçüye sadık kalırsanız dağılmayan mercimek köfteleri elde edersiniz. Şimdi kavurduğumuz salçalı soğanlı sosu mercimekli bulgurlu karışımın içine aktarıyorum.
Güzelce karıştırıyorum. Sıcakken böyle bir spatula ya da kaşık yardımıyla karıştırın. İyice harmanlansın. Hala sıcakken yeşilliğini ve baharatını da katacağım. O zaman iyice harmanlanmış oluyor. Bütünleşmiş oluyor bütün malzemelerle mercimek köftemiz. Birazcık pul biber katıyorum. Ve biraz da karabiber katacağım. Ee, istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Kimyon da çok yakışır buna. Güzelce karıştıracağım. Biraz ılındıktan sonra da şekil verme işlemine geçeceğim. Şöyle güzelce önce bir karıştıralım. Hatta başka bir kaba da alabilirsiniz. Benim kabım burada küçük kaldı. Farklı bir kaba alıp daha rahatça soğumasını sağlayabilirsiniz. Şöyle servis tabağıma güzelce hazırladım marullarımı. Şöyle sıkıp güzelce bırakıyorsunuz. İşte tarif bu kadar basit. Eğer ölçüyü e, kaçırmazsanız, aynı ölçüde yaparsanız siz de dağılmayan köfteler elde edebilirsiniz. İşte son parçayı da güzelce şekillendirip bitiriyorum. İşte mercimek köftem hazır. Güzelce marulun içine ve üzerine bir limon sıkarak servis edebilirsiniz. Eğer siz de tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.